Aslanlar gibi üç tane jokerimiz var. Nazar değmesin.
Aman onlar kalsın.
Ve sesli bir soru.
Sesli soru.
Dinliyoruz. Dinlediğiniz Bye Bye Love adlı bu şarkıyı hangi grup seslendirmektedir? A. Simon and Garfunkel, B. The Beatles, C. The Everly Brothers, D. U2.
Biraz daha dinlemek istedim. <laughs> Çok sevdiğim bir şarkıdır. B. The Beatles son karar. Oh! <laughs> Hiç beklemiyordum.
Yani Beatles'ın böyle parçası yok ki.
Ya hayır, nereden bir anda geldim bilmiyorum. Bir de bildiğimi söylemem de.
Üç tane jokerim var.
Evet. Tamamen saçmalık.
Yani seyirciye sorarsın, olmadı telefonu şey yaparsın. Ne kadar güzel gidiyordun. Yani. Sağlık olsun dedim, ne yapalım? Kendine çok iyi bak.
Buraya gelmek bile muhteşem bir şeydi. Çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.